Evet sevgili öğrenciler, bugün açılarla ilgili test çözmeye devam edeceğiz. Ee, ilk örneğimize bakalım. Yukarıdaki şekil iki doğrunun kesişmesiyle oluşmuştur. Şekilde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi. Bakın ters açılar var burada. Burası altmış sekiz ise B açısı da altmış sekiz derecedir. O zaman A şıkkı doğru. A ile de C birbirine eşit. Bulmamız için bunlar komşu bütünler açılardı. yüz seksenden altmış sekizi çıkarıyorum. Öncelikle yüz on iki. O zaman burası yüz on iki ise burası da yüz on iki olmuş oluyor. O zaman bu da doğru. Bakın C ile B eşittir diyor. B şıkkı yanlış. üç açının toplamı da iki yüz doksan ikidir diyor. Doğru. O halde cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Geçelim on birinci soruya. Burada da üç doğrunun kesişmesiyle oluşmuş bir üçgen var. Ee, C B F açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Bakın burası elli dört ise ters açıdan dolayı burası da elli dört. Burası yüz otuz üç ise komşu bütünler açıdan yüz seksenden yüz otuz üçü çıkarıyorum. yedi, yediden üç çıktı dört, kırk yedi. elli dört ile kırk yediyi topluyorum. elli dört ile kırk yediyi topluyorum. on birin biri elde var bir, yüz bir. yüz seksenden de yüz biri çıkarıyorum. yetmiş dokuz. Yani aradığımız seçenek A seçeneği olmuş oluyor. on ikinci soruda birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün beş katı olan tümler iki açıdan büyük olan kaç derecedir diye soruyor. Kat problemi şeklinde yapıyoruz bunu da. Küçüğe bir kat, büyüğe beş kat. Tümler açı oldukları için ölçüleri toplamı doksan. doksanı toplam altı kat olduğu için altıya bölüyoruz. Bir katı yani küçük olan açıyı buluyoruz. on beş. Bize büyük olan açıyı sorduğu için de doksandan on beşi çıkarıyoruz ya da on beş ile beşi çarpabilirsiniz. Bu sorunun cevabını da yetmiş beş olarak buluyoruz. on üçüncü soru. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi fazla olan bütünler iki açıdan büyük açı ile küçük açının farkı kaçtır? Bakın burada da küçüğe yine bir kat diyoruz. Büyük üç katından yirmi derece fazla.
Bütünler dediği için yüz seksen derece. Kat problemlerinde her zaman ters işlem yapıyoruz. Burada artı yirmi varsa önce yirmiyi çıkarıyoruz. yüz altmış. Toplam dört kat olduğu için de yüz altmışı dörde bölüyoruz. kırk. Bu küçük açı. Küçük açı kırk. Büyük açıyı bulmak için yüz seksenden kırkı çıkarıp yüz kırk bulabiliriz. Şimdi bize neyi soruyor? Büyük açı ile küçük açının farkını. O halde yüz kırktan da kırkı çıkardığımızda bu sorunun cevabını yüz yani C seçeneği olarak buluyoruz. on dördüncü soru. Aşağıda verilen açılardan hangileri birbirinin tümleridir? Tümler demek ölçüleri toplamı doksan derece olmak zorunda. Bakın şıklara baktığımızda birleşmesi gerekiyor. Birleştirdiğimizde doksan dereceyi vermesi gerekiyor. C şıkkına baktığımızda şunu buraya eklediğimiz zaman bakın. Buraya eklediğimiz zaman bu iki açının birleşimi doksan derece oluyor. Yani tümler açı oluyor. O yüzden bu sorunun cevabı da C şıkkı olacak. on beşinci soruda yine bakın burayı A B C açısını yüz yirmi dört derece olarak vermiş. D B F'yi otuz yedi vermiş. E B F'yi soruyor. Burayı soruyor. Bakın bu iki açı karşılıklı olduğu için ters açı. Yani şu açının da ölçüsü yüz yirmi dört derece. E burası otuz yedi olduğuna göre burayı bulmak için yüz yirmi dörtten otuz yediyi çıkarmamız gerekiyor. on dörtten yedi çıktı yedi, on birden üç çıktı sekiz. O zaman aradığımız cevap B seçeneği olmuş oluyor. on altıncı soruda A açısının tümleyeni yirmi sekiz, B açısının bütünleyeni altmış üç ise A açısıyla B açısının toplamı kaçtır? Önce A açısını bulalım. Tümleyeni yirmi sekiz ise doksandan yirmi sekizi çıkarıyorum. sekizden iki çıktı altı. B açısını bulmak için bütünleri yüz altmış üç olduğuna göre yüz seksenden altmış üçü çıkarıyorum. yüz on yedi oldu. Toplamlarını sorduğu için de yüz on yedi ile altmış ikiyi topluyorum. Bu sorunun cevabı da yüz yetmiş dokuz yani A seçeneği olmuş oluyor.
on yedinci soruda bakın B C A B'ye eşit. C B açısı seksen derece, A C açısı kırk beş derece, E C D'yi soruyor. Şimdi sevgili öğrenciler, ikizkenar üçgende iki kenar birbirine eşitse bunların karşısındaki açılar da her zaman birbirine eşittir. Bakın bu iki açı birbirine eşittir. Şimdi burası seksen olduğuna göre biz bu açıları şu şekilde bulabiliriz. Önce yüz seksenden sekseni çıkaracağız. yüz. Bu iki açı birbirine eşit olduğu için yüzü ikiye böleceğiz. elli. Demek ki buralar elli derece, elli derece olacak. Şimdi bize sorulan yerde şu iki açı bakın üç açı birden bütünler açılar. Yarım daire. O halde elli ile kırk beşi toplayacağız. Öncelikle doksan beş. Sonra yüz seksenden çıkararak buranın cevabını seksen beş derece yani D şıkkı olarak bulacağız. Gelelim en zor sorulardan bir tanesine. Bir açının tümler açısının bütünler açısına oranı iki bölü yedi olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir açının tümleriyle bütünleri dediğine göre tümler doksan, bütünler de yüz seksen. Yani toplamda iki yüz yetmiş derece olması gerekiyor. Şimdi bunları oran demek aynı zamanda kat demektir. Bunu iki kat olarak düşünelim. Bunu da yedi kat olarak düşünelim. Şimdi o zaman yedi katla iki kat arasındaki fark iki yüz yetmiş derecedir. O halde bunu çıkarıyorum. yedi kattan iki katı beş kat. O zaman iki yüz yetmişi beşe böldüğümde bir katı yani açımızın ölçüsünü bulmuş oluyoruz. Bakın beş kere beş yirmi beş. yirmide beşte dört kere var. Cevap C şıkkı olacak. Geçelim bu soruya. Burada şurada şunun D olması gerekiyor. Bunları kat olarak düşüneceksiniz sevgili çocuklar. Bakın bir kat, iki kat. Şimdi A O B üç katmış. Hemen A O B'ye üç kat yazıyorum. B O C dört katmış. B O C dört katmış. Bakın B O C burada da var. B O C burada bir katken D O C iki katmış. O zaman burası dört K ise burası onun iki katı olacağı için sekiz kat olacak. Şimdi bu üçünün toplamı bütünler açı. O zaman katları topluyorum, on beş kat. yüz sekseni on beşe bölüp bir katın ölçüsünü buluyorum önce. Bakın üç kere üç kaldı. otuzda on beşte iki. on iki. Bize şimdi nereyi soruyor? A O B. A O B bakın üç kat burada. O halde on iki ile de üçü çarpıyorum ve aradığımız cevap otuz altı yani B şıkkı olmuş oluyor.
Geçelim bu soruya. Bakın burada da C O D açısı doksan derece. Şurası doksan. B O D açısı B O C açısının dört katı demek. O zaman buna bir kat diyeceğiz. B O C'ye bir kat diyeceğiz. Bakın B O D dört kat. B O D şurası. O zaman buraya üç kat kalır. E, üç kat aynı zamanda doksana eşit. O zaman buradan doksanı üçe bölerek bir katın otuz olduğunu bulabiliriz. Demek ki şurası otuz. Bakın burası da doksan derece. Bize burayı soruyor. O zaman doksandan da otuzu çıkarıp buranın derecesini altmış olarak bulabiliriz. Bu soruda da bakın D bir ile D iki dikmiş, yani doksan derece. Y ve X'i vermiş. Y eksi X kaçtır diyor. Bir defa bura otuz beş ise ters açı olduğu için X de otuz beştir. Y açısı ise bunlarla komşu tümler açı otuz beş ile. Hemen doksandan otuz beşi çıkarıyorum. elli beş. O zaman buraya da elli beş derece diyorum. Y eksi X'te elli beşten otuz beşi çıkarıyorum. Ve aradığımız cevap yirmi derece olmuş oluyor. Burada da eş bir açı çizilmek isteniyor. M R T açısının T noktası numaralarımız noktaların hangisi üzerinde olmalıdır diyor. Bakın şimdi şurada ikiye bir. O zaman biz de bakın ikiye bir olacak şekilde şu şekilde çizersek buna eş çizmiş oluyoruz. Ve iki numaralı noktadan geçtiği için de aradığımız cevap B seçeneği oluyor. A D B ve F C doğruları O noktası kesişmektedir. B O D yüz otuz beş. B O B O D yüz otuz beşmiş. F O D yüz yirmi. Bakın F O D şurası yüz yirmi. Şöyle yüz yirmi ise o zaman burası altmış olur. Bura altmış olunca ters açı, burası da altmış olur. E O F'yi soruyor. E O F'yi soruyor. Bakın o zaman şurayı bulabiliriz. yüz otuz beşte yüz otuz beşten altmış beşi altmışı çıkarırsam burası yetmiş beş olur. Doğal olarak ters açı olduğu için bu açının ölçüsü de yetmiş beş derece, yani D şıkkı olmuş olur.
Bütünleriyle tümlerinin toplamı yüz yirmi dört olan açının ölçüsü kaç derecedir? Daima bütünlerle tümlerin toplamı sevgili öğrenciler iki yüz yetmiş derecedir. Bu yüz yirmi dört vermiş. O zaman iki yüz yetmişten yüz yirmi dördü çıkarıyorsunuz. altı, altıdan iki çıktı dört, yüz kırk altı. İki açı olduğu için ikiye bölüyorsunuz ve aradığımız sonuç yetmiş üç derece ile A şıkkı olmuş oluyor. Yedinci soru, lazer tutmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. A açısı ile B açısı bütünler açıdır. Değil. Bakın şurası da var çünkü. Bu yanlış. A ve B açıları dar açıdır. Doğru, bakın B, A da dar, B de dar. A ve B açıları komşu tümler açılardır. B açısının tümleriyle bütünler arasındaki fark doksan dereceden fazladır. Bu da yanlış. E, komşu tümler de yanlış. Bu sorunun cevabı da B seçeneği olacak. Sekizinci soru. Ee, navigasyon var. Birinci çıkış ile üçüncü çıkış arasındaki açı yüz derece. Birinci çıkışla üçüncü çıkış, bakın şurası yüz derece. Ee, birinci girişle ikinci çıkış, bakın birinci girişle ikinci çıkış arası da e, yüz otuz iki derece. Birinci giriş, ikinci çıkış. Şurası da yüz otuz iki derece. O halde bize e, sorulara bakalım hangisi söylenemez diyor. O zaman şurası bakın yüz otuz iki, şurası yüz derece. İkinci giriş ile üçüncü giriş arasındaki açı otuz iki derecedir. Şimdi şurası yüz derece ise şurası bir defa seksen derecedir. Burası seksen ise karşısı da seksen olur. O zaman buraya da kaç kalır? elli iki kalır. Buraya elli iki kalınca buraya da otuz sekiz kalır. elli iki kalınca kırk sekiz kalır. Şurası kırk sekiz, şurası elli iki. O zaman burada kırk sekiz olur. Şimdi bunlara göre yorumlayacağız. İkinci giriş ile üçüncü giriş arasındaki açı otuz ikidir. İkinci girişle üçüncü giriş arası. Bakın burasını, şurayı kaç bulmuştuk? Burası seksen ise burası elli iki. otuz iki demiş. O zaman A şıkkı söylenemez. Ama diğerlerine bakalım. Birinci giriş, ikinci giriş kırk sekiz doğru. Birinci giriş, üçüncü çıkış arasındaki açı ile üçüncü çıkış ve birinci çıkış arasındaki açı bütünlerdir. Doğru. Birinci giriş, üçüncü çıkış, bakın şurasıyla üçüncü çıkış, birinci çıkış. Üçüncü çıkışla birinci çıkış. Ee, doğru. İkinci girişten gelen Murat Bey birinci çıkışa girerse ikinci girişte yüz otuz iki derece açı yapmıştır. Bu da doğru. O zaman aradığımız cevap A seçeneği olacak.